Sezon başından bu yana kendisinden beklenen performansın altında kalan Leroy Sane, eleştiri oklarının hedefindeydi. Ancak son haftalarda yükselişe geçen yıldız oyuncu, her geçen maçta üzerine bir kademe daha koyarak performansını yükseltiyor. İddialara göre, Sane'nin yükselişinde üç isim kilit rol oynadı. Bu isimler İlkay Gündoğan, Abdullah Kavukçu ve Okan Buruk. Kavukçu Sane'nin eşini ve altı yaşındaki oğlunu İstanbul'a getirtip onlara müstakil bir ev tutarak Alman yıldızın sahaya odaklanmasını sağladı. İlkay Gündoğan da yakın arkadaşı Sane ile yaptığı birebir görüşmelerde, yeniden milli takıma seçileceksin. Sen büyük bir yıldızsın, diyerek arkadaşını mental yönden ayağa kaldırdı. Buruk ise oyuncusuna inancını her seferinde dile getirdi. Sane için şimdilik işler yolunda giderken, yıldız oyuncunun gözü kulağı bir yandan da Almanya'dan gelecek haberde. Ajans Spor'un haberine göre, Galatasaray formasıyla istikrarlı bir performans sergileyen Leroy Sane, Almanya milli takımından yeniden davet almayı hedefliyor. Alman teknik direktör Julian Nagelsmann'ın planlarında yeniden yer bulmak isteyen yıldız futbolcu, milli takıma dönüş için form grafiğini yukarı çekti. Bu performansıyla yeniden Almanya milli takımına seçilmek istiyor. Sarı kırmızılı ekipte her geçen hafta daha etkili bir oyun ortaya koyan Alman yıldız, hücum hattında Okan Buruk'un en güvendiği isimlerden biri haline geldi.